Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Jisoo hakkında olacak. Çok uzatmadan videoya geçelim. Jisoo'nun oynadığı Snowdrop dizisi durduruldu. Yani çekimler şu an yapılmayacak, nedeni ise dizinin oyuncularından birinin virüse yakalanması, yani taşıyıcı olması ve virüse yakalanan oyuncuya temas edenlere test yapıldı ve Jisoo'ya da yapıldı ama negatif çıkmış. Allah'a şükürler olsun. Umarım kimse de pozitif çıkmamıştır. Kendi düşüncelerime gelirsek, dizi keşke şu an başlamasaydı, başka insanların hayatı tehlikede olmuş oluyor. Yani biraz daha beklemeleri daha iyi olacaktı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queenlerim.